Minişler paket açma videosu. İkinci kere paket açma videosu. İyi seyirler. Bölüm on beş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu paketi birlikte açacağız. Bu arada arkadaşlar sizden bir şeyden özür dilemek istiyorum. Arkadaşlar birinci paket açma videomuzda e, Defne'nin Oyun Bahçesi yerine Defne'nin Oyun Dünyası demişiz. Özür dileriz. Defne'nin Oyun Dünyası başka bir kanal. Yani başka bir kanal olduğunu sanmayın. Yine Defne'nin Oyun Bahçesi. Neyse biz videoya başlayalım. Arkadaşlar bu minişlerden şu miniş hangi hayvan onu bile, bilemiyorum ben. Şu minişin hangi hayvan olduğunu yazarsanız sevinirim. Kedi mi köpek mi nedir yani bu hayvan? Neyse hadi açalım, konuşmayalım. Yani ben konuşkan konuşkan miniş kanallarından biriyim. Şuraya koyalım şu kutuyu. Ay çok güzel gözüküyor. Kutu da açmasın. Ay çok güzel gözüküyor. İlk şu minişle başlamak istiyorum. Ay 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 ay. Arkadaşlar şu minişi ben merak ediyorum. Kedi mi köpek mi? Kedi mi köpek mi ayrımcılık yapamadım. Çünkü kulakları düz ama köpeğe benziyor. Neyse. Bakın bu bu minişi şöyle tutalım. <laughs> Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunun adına ne koyalım? Bunun adına ne koyalım? Ter... Bunun adını sonra koyarız. Videodan sonra koyalım bunun minişlerin adlarını. Neyse bir sonraki minişimizi açalım. Hadi. Bakın arkadaşlar bu minişi göstereceğim size. Bu miniş tüylü. Bunun adına tüylü koysam diyeceğim de benim çok eski bir tane tüylü adında minişim var zaten. Bunun adına ne koyayım yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu minişlerin adlarını bütün hayranlarım yazsın. Ben beğendiklerimi koyayım bunların ismine. Yorumlara yazın, ben miniş isimleri bilmediğim için uydurarak koyuyorum. Şimdi aklıma hiçbir fikir gelmedi hangi isim olacağını. Arkadaşlar bu benim ilk kelebek minişim. Çok tatlı. Ay şu miniş düştü. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz ilk kirpi minişi. Biliyorsunuz arkadaşlar en az kirpi minişler bulunuyor. Biz bu ara İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da çok az bulunuyor. Neyse şunu da koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunun adını koydum. Bir tek bunun adı için yazmayı ben bunun adına dikenli koydum. Ee, bu yere düşüyor. Şuraya koyalım. Bakın şu kısım büyük olduğu için.
Arkadaşlar bakın böyle bir tane de minişimiz var. Böyle bir tane çok küçük, çok tatlı. Bu benim arkadaşlar, bu benim dördüncü flamingo minişim. Yeter. Dördüncü flamingo minişim oldu. Çok fazla flamingo minişim var. Yeter artık flamingo miniş gelmesin ya Rabbim. Şuraya koyalım. <laughs> Son bir tane miniş kaldı. Son, sonuncu miniş de yarasa. En korkutucu. <gasps> Merhaba, ben yarasa miniş. Şuraya, şuraya gireyim. Arkadaşlar şuraya. Ay ay. Merhaba. Ay. Arkadaşlar evet, bütün minişlerimizi açtık. Allah. Tamam. Evet arkadaşlar, minişlerimi, bütün minişlerimizi açtık. Tam altı adet miniş. Bu arkadaşlar ben bu minişleri yine paketleyeceğim. Paketleyip eve böyle elimde götürürsem mahvolurlar. Çünkü bizim evimizde köpüş var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık bugün ama sonra yarın ben İstanbul'daki evime gideceğim. Yani köpüş olmayan, kedi köpek olmayan eve. Yani o yüzden kedi köpek gelmeyecek. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar. Videomuz kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Hadi gidelim. Aman bazılarınız uçamıyor. Niye gidelim ya?